Bir milletvekili olacak olsa kim olmalı milletvekili?
Vallahi hiçbir bilgim yok. Tanımıyorum çünkü.
Vallahi ön seçim yapılmalı. Halk belirlemeli bunu. Yani atamalarla ön seçim yapmadan yani pek e, ben de eski bir e, siyasetle çok uğraştım. Ön seçimle yapardık eskiden. Bizim belirlediğimiz milletvekiller adayları milletvekili olurdu. Ama şimdi öyle değil ki. Merkez atamaları var. Yani adam İstanbul'da oturuyor, İzmir'e milletvekili oluyor. Saçma bir şey. Çok saçma. Yani İzmir'in milletvekillerini İzmir'in halkı belirlemesi lazım.
Bence İzmir'in milletvekilleri İzmir'i tanıyan biri olmalı. Ee, başta sadece hani e, burada doğup büyüyen değil de biraz da e, esnaftan birileri olmalı açıkçası. Yani İzmir'in hani gerçek yerel insanları olmalı bana göre.
İzmir'i yani gençlemesi lazım yani. Sonuçta ben kırk yedi yaşındayım. Daha İzmir'in daha bir geliştiğini görmedim. Denizli gibi, ne bileyim Aydın Nazilli gibi yerden insanlar geliyor. İzmir'in e, Türkiye'nin üçüncü iline köy diyor. Yani kırk yedi seneden beri İzmir'e hiçbir şey yapılmıyor. Yapılmasını istiyoruz tabii ki. Niye istemiyorum? İzmirliyiz sonuçta.
Vallahi çalışan birisi olsun. Şu andaki milletvekillerinin hiçbir tanesi çalışmıyor. Daha doğrusu hiç tanımıyorum. kırk yıldır İzmir'deyim. Milletvekillerini hiçbir zaman görmedim.
Yeni arkadaşlar olabilir.
Daha genç gruplar.
Evet. Biraz jenerasyon olarak daha genç arkadaşlarımıza yer verilmesini isteriz.
Daha genç
Yapısını düşünecek, insanını tanımalı yani. Bu şekilde olmalı bence.
Burayla ilgilenmesi lazım, sorunlarıyla oluyor, sokakları gezmesi lazım, İzmir çevresini gezmesi, yollarını gezmesi lazım, neye gerekiyor yapması lazım. Bunları yani e, sadece seçimde gelip oyu alıp hadi eyvallah demek, milletvekili oldum, nasılsa iki senede emeklim de oldum, tamam garanti deyip yapmamalı. Madem bu işe giriyorsanız yani milletin sorununu da dinlemeli lazım.
İzmir'le uğraşacak, çözümleriyle uğraşacak. İzmir'e faydalı olacak biri olmalı.
Halkını dinlemeli.
Kesinlikle halkı temsil etmeli yani.
İzmir'in sorunlarıyla sizce ilgileniyorlar mı?
İzmir milletvekilleri.
Evet.
Vallahi pek o konuda pek bilgim yok ama herhalde ilgileniyordular yani. Ama belediye başkanımız çok iyi çalışıyor yani onlara pek gerek kalmıyor.
Peki kim
Bence kesinlikle ilgilenmiyorlar. Gerek altyapı olsun, e, gerek çevre düzenlemesi olsun. Yani İzmir'in halini zaten İzmir'de yaşayanlar bilir. E, yıllardır zaten doğma büyüme buradayım. Bir şehir dışına çıktığınız zaman İzmir'in farkıyla başka şehrin farkını, özellikle de daha büyük bir şehire, İstanbul olsun, Ankara olsun, başta Eskişehir olsun gittiğinizde e, yani bir nereye geldim, nereden çıktım, nereye geldim diyorsunuz. Açıkçası bu konuda milletvekilleri olsun, e, yerel yönetim olsun biraz zayıf kalıyor.
Ya ben İzmir'in hani geçmişten gelen bir şehir olduğu için sorunlarının birçoğunun ya çözülemez olduğunu, çünkü hani milattan önce iki binde kurulmuş bir şehrin altyapı sorunlarını ne kadar çözebilirsiniz?